Yazarların gündemindeki taciz olayları hakkında neler söylersiniz? <laughs> Bu topa gireyim mi? Ne zaman gelecek bu soru diye merak ediyordum. Bu konuda modern kalabalıklarla aynı düşünmüyorum. Yani bir sürü terbiyesiz adam var dünyada. Kendilerinden zayıf durumda olan, genç özellikle kadınları otoritelerini veya cerbezelerini veya pozisyonlarını kullanarak duygusal girdaplara mahkum eden, onları rahatsız eden, onların psikolojik olarak altından kalkamayacakları ya da bir süre altından kalkamayacakları sıkıntılara maruz bırakan bir sürü insan var. Tabii bu sıkıntıların temelindeki neden toplumdaki iğrenç ahlak anlayışıdır. Yani bakireliği bozuldu kızımızın. Temeldeki düşünce budur. Yani o kadar şiddetli bir psikolojik baskı var ki genç kadınların bedensel özgürlüklerini kontrol altına almak için bu yasağı bir şekilde delen veya delmeyi başaran ya da genç kızları bu konuda teşvik edenler büyük bir suç işlemişçesine toplum tarafından lanetleniyorlar. Bu tam klasik şey vardı biliyorsunuz. Karagöz oyunlarında, orta oyununda filan mahallede basarlar şeyleri böyle. Muhtar, bekçi ve mahallenin ileri gelenleri ve imam giderler, fuhuş yapanları basarlar. O zihniyetin birebir devamıdır hadise.